Ha bu öldüğümüz oyuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet bakalım bugün ne yapacağız?
<laughs>
Atla Rana. Hoş geldin bu arada.
At, atladım. <laughs> Hoş bulduk. Böyle bir hoş geldin görmedim hayatımda yok.
Vallahi billahi. O bezdim artık.
Nereye atlıyorsan?
Video çıkmayınca bezdim bezdim.
Beyza. Gelme artık. Hoş gelme.
Bıktım.
Of. Hiç hoş gelmedin.
Yok senden değil. Oyun oyun.
<laughs> Biliyorum.
Oyun. Bir sus be.
<laughs> Susmuyor. Allah Allah.
Allah'ım ya.
Oğlum yok.
<clears throat> Ay. Gelen var mı buraya?
Ay. Yani şu an için görünmüyor. Bir paraşütler açılsın da anlarız. Var mı yok mu?
Paraşüt Bank.
Paraşüt bang.
Evet. Bam bam bam.
Yok gibi. Ama şu arkadaki yere bir sürü kişi indi tabi.
Abo.
Ruins'e bir sürü kişi indi. Haberin olsun.
Ruins deneyim var ki.
Ne? Ne? <laughs> Aa, anlamıyorum ben. Aşağıya indim ben.
Tamam.
Peki.
Bu kadar konuşmaya bu kadar cevap. Tamam.
Yani Allah Allah.
Olur.
Konuşsan bir suç, konuşmasan bir suç ya.
<sighs> Ya. Hala ya, hala ya.
Ya. Hele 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 ya. <laughs>
Hala. Ya.
Biz kaç saattir video çekiyoruz?
Öf.
<laughs> Kafa, kafa yok bizde şu an.
Ya arkadaş kendimden sıkıldım şu anda ya. Bir an soğudum biliyor musun?
<laughs>
Videoyu falan kapatıp sadece gidip tır süresim geldi bir anlığına. Niye? Niye?
Hayattan çıkma tuşu neresi acaba? <laughs> Hayatını alt etmemeli.
Vallahi bilmiyorum ya. E S C'ye de basamıyorum.
<laughs>
E S C ile E S C tuşumuz da yok.
Değil mi?
Escape.
Birkaç bir, bir kısa bir süreliğine çıksak, açsak kendimizi sonra yine.
He, güzel olurdu.
Uyku.
Uykuya geçiyoruz falan böyle.
He. Tamamen kapanmayalım tabii orada. <laughs>
He, tamamen kapanırsak işte o zaman gerçekten sıçtık yani.
Aa, geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Artık helvanımı yeriz.
Ha, ya Heru ya Meru.
Artık. <laughs>
Anam anam. A K seni sevmediğimi biliyorsun. Neden karşıma devamlı çıkıyorsun?
Beni sev. Sen beni niye sevmiyorsun?
Ben sana alacak araba, sen istiyor Volkswagen.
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 Fosfok.
Hiç sevmediğim bir arabadır.
Volkswagen mi?
Hı hı.
Neden? Ne yaptı sana Volkswagen?
Ne yapmadı ki? Hiçbir şey yapmadı ya, ne yapacak? Ne bileyim, hoşlanmıyordum ben. Sevmiyorum, bilmiyorum. Garip.
Volkswagen. Bilmiyorum, çok bir anım yok Volkswagen'le, o yüzden.
Yo, benim de yok.
Bilemeyeceğim. Gereksiz yere nefret ediyorum diyorsun yani.
He, bilmiyorum, öyle bir sebepsiz bir şey var. Ben de bilmiyorum, kendim anlam veremiyorum.
Nefret.
Ama güzel araba yapıyor şimdi, yalan yok.
Anlam veremediğin belli zaten. Anlatacağım diye iki saattir acı çekiyorsun burada.
An evet, anlatmak istemiyorum o yüzden. Anlatacak bir şey yok zaten. Lanet olsun ya. Öf.
<laughs>
Ne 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 ne. He.
Ne ne ne? Ne?
Ya arkadaş ne oldu? Ha tamam, okey. Hop, okey, Poyraz Karayel.
Ne, ne alaka?
Ne bileyim, aklıma geldi bir anda söyledim.
Sen- gerçekten bir sıkıntın var senin.
Hı.
<laughs> Bir gel çözelim bir yani ya, yardım lazım belli yani.
Allah'ım ya. Hayattan bezdim ya. Gece sabaha kadar pe- e, pes atarsan bir saatten sonra adam beyni yanıyor artık.
<laughs> Pes kaç var?
PES on sekiz.
Pes kaç?
PES on sekiz Süper Lig'li.
Ah be. Ya on altı olay da oynayalım derdim.
Orijinal değil la, ben crack'li oynuyorum.
Allah.
<laughs> PES'e hayatım boyunca para vermedim. Belki vermem. Belki vermem. <laughs> Bilmiyorum.
Bence ver. Bence bir dene.
Belki indirime girerse anca. Ama normal şartlarda para vermem ben.
Ben de indirimde almıştım ama hani. Sen bu üstteki evlere gittin değil mi?
Hı hı, oralar yendi.
Yendi. Afiyet olsun.
Doydum. Sıkıyor. Biri sıkıyor.
Kim sıkıyor? Kim sıkıyor ya?
Bilmiyorum, göremedim. Ama vuramadı.
Kaçtan sıktı ondan bilmiyorum.
Göremedim.
Bana sıkmadı. Çünkü ben uzaktayım. Oo, altı x'im var. Artık görebilirim.
Süpresörle sıktı.
Ne güzel.
Göremedim ama. Görsem var ya deleceğim de. Kaportayı.
Ne taraftan geldiğini de mi anlamadım?
Süpresörle fark edemiyor ki.
Hayır, hani kurşunun kurşun sana nereden girdi? Aa, altı x var, istiyor musun?
Ba- bana vurmadı. Bana sıktı sadece, vuramadım.
Onu anladım. altı x'im var, istiyor musun?
altı x'im var var. Var var. altı x, dört x var bende.
Ay dur. Tamam. Nice.
Siste çöktü, görünmüyor.
Öf, evet hiç. O bizi nasıl gördü? Seni.
Bilmiyorum ki. Nereden gördü onu da bilmiyorum. Nereden sıktığını dahi bilmiyorum ya. Yalnız şu tepeden, şuradan sıktığını biliyorum sadece. yirmilerden sıktığını biliyorum. Bir tek onu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
Ne güzel. Ne kadar çok bir şey biliyorsun öyle.
Hatırlamakta güçlük çekiyorum şu anda.
Alzheimer.
Sarhoştum.
Erken.
Hatırlamıyorum.
Sarhoştum. Hadi leme. Açıklayabilirim. Alan geliyor.
Alan da memnun.
Yapma. Bak yapma. <laughs> Bak kaç saattir oynuyoruz. Acı çektirmedin bana. Yapma.
Bu saatten sonra olması lazım ama.
Hayır olmasın.
<clears throat> Şimdi bir yerden çıkacak, çat çat sıkacak, sinir edecek beni.
Pıs.
Delireceğim ben bu arada, kafayı yiyeceğim.
Tavşan gibi zıplıyorsun. Bir ben bir sen.
Hayat.
Hayat beni neden yoruyorsun? Madem çok günah. Allah! <laughs> Nasıl gök, gök, gök gürledi öyle.
Ne haber Alan? Nasıl gidiyor?
Ha, merhaba Allah.
Hayat nasıl gidiyor Alan? Mutlu musun?
Ne? Ya of Allah'ım bana bulaştırdın. Az daha yapacaktım o espriyi Allah'ım. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Daha dur, daha yeni başlıyoruz Rana.
Günah işte, günah işlemiş gibi.
Daha dur. Daha dur sen dur.
İşkencelerimiz yeni başladı. <laughs>
Aynen. Reklamlardan sonra devam edeceğiz.
Parmaktan sonra. Parmak. Az şuraya girip az bir enerji bir şey basacağım.
Aşureye girip aşure yemek.
Aşure aşure.
Ay ay. Aşureye girip aşure yemek.
Tamam.
Ben ilk o espri yaptım, sen anlamadın yalnız değil mi?
Bir sürü silah parçası var, bırakıyorum.
Hı.
<sighs> Zorluyorsun şansını biliyorsun değil mi?
Uzatılmış şarjör bu attı bana, dur. Şu anda hiçbir şey umurumda değil.
<laughs> M on altıya yarayacak bir şeyin varsa memnuniyetle alırım.
Memnuniyetle atamam çünkü yok.
Ne güzel. Hiçbir işime yaramaz. Ne yaramaz bir arkadaşsın ya.
Rana adam geliyor, adam geliyor.
Kaçtan geliyor?
yüz yetmişten yüz yetmiş. Niye sessiz konuşuyor lanet olsun.
Çünkü niye olmasın?
Direkt karşımızda. Eyvah. Rana direkt karşımda.
Ah, sıkamadım.
P U B G nasıl oynanmaz işte böyle.
Evet.
İşte böyle.
Ya bu olayımız bu zaten. P U B G nasıl oynanmaz onu gösteriyoruz.
P U B G nasıl oynanmaz?
Bir eve girip ikiniz biz ikiniz birlikte salak salak durmayın.
Aynen, P U B G nasıl oynanmaz?
Küçük kulübenin içinde.
Troll bir olay. İşte bu. Olay bu.
Ya bir şey diyeceğim.
Oh kafam.
Bir takım daha varmış. Aynı yer ne, ne oldu sana? <laughs> Kafanı nasıl vurdu?
Kafama, kafama parmağımı soktum.
Hayda.
Şöyle yaptım ya, tık tık tık. Ay, <laughs> ay.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Benim ölüm kamerama niye seni gösterdi abi?
Evet.
Sanki sen beni öldürmüşsün gibi.
Şu anda düşünüyorum.
Ölüm kameramı açtım, seni gösterdi bana. Ben de diyorum ulan bunlar da mı bir yerden geldiler ama yo. Seni gösteriyormuş.
Adam direktmen görmüş mü ne etmiş? Anlamadım.
Anlamış adamlar ki yani Allah aşkına kapıdan sıkacaklar zaten. Kapıya içeriye bakıp sıkmışlar. Olayları bu. Yediler.
Nasıl oynanmayacağını gösterdik öyle.
Aynen, nasıl oynanacağını sizler de gördünüz arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada noktalayalım o zaman. Ama ben bu adamdan bir şüphelendim. Ee, videodan sonra bir rapor işlemine bakacağız.
Öyle mi?
Neyse. O zaman veda ediyoruz. Rana'ya teşekkür edelim. Rana, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bir şey değil. Merhaba.
Evet, kendinize iyi bakın. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hepiniz... O... Neyse ya, şurada abone ol butonundan abone olun. Şuradaki videoları da izleyin. Videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da Rana'nın kanalına da abone olun. Yo-, video alttan yorum yapın.
Evet.
Like atın. Hepsi karıştı.
Evet.
Hepsi karıştı. Aman tanrım.
Hef hef. Ha böyle böyle hele hele böyle. Heh, anladık.
Ana. İlk defa böyle.
<laughs>
Vay anasını.